Balıkçılar vira bismillah dediler efendim. Sezon açıldı. Taze taze balıklar tezgahlarda artık yerini almaya da başladı. Peki pazarda durum nasıl merak ediyoruz ya da fiyatlara yansıdı mı bu olay? TV100 ekibinden Yunus Emre Demirkaya balık pazarındaki son durumu aktaracak bizlere.
Evet, av yasağı kalktı. Balık tezgahları hareketlenmeye başladı. Bilindiği üzere av yasağı 2 gün önce kalkmıştı. Balıkçılar teknelerine bindiler. Gırgırlarla, trollerle denize açıldılar ve balıkları toplamaya başladılar. Tabii bu durum aslında tezgahlarda da hareketlenmeye sebep oldu. Şimdi Karaköy Balıkçılar Pazarı'ndayız ve buradaki tezgahlardaki son durumu kameraman arkadaşım Nail Yüksek'le birlikte görüntüleyeceğiz. Bu sezon aslında balıkçının yüzü palamuttan dolayı güldü diyebiliriz. Çünkü teknelerle birlikte çok sayıda palamutun, tonlarca palamutun bölge illerden toplandığını ve mezatlarla birlikte de balık tezgahlarına geldiğini aktarabilirim. Şimdi balıkçılara soracağız son durumu. Fiyatlar nasıl, tezgahta neler oluyor, neler bitiyor? Evet, merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl tezgahlarda durum? En çok hangi balık var?
Şu an tezgahlar durum şen şakrak diyebiliriz yani. Gayet her şey güzel gidiyor. Palamut yönünden, hamsi yönünden, istavrit yönünden. Düne göre balıklarda 100 lira, 150 liralık bir inme var aşağıya. Dün mesela palamut 200 liraydı, bugün 150 lira. Dün hamsi 400 liraydı, bugün 200 lira. Dün istavrit 350 liraydı, bugün 200 lira. Bugün balık bol. Mesela dün mezgit yoktu, mezgitin M'si yoktu, bugün 250 lira. Yani bugün balıkta inanılmaz bir bolluk var. İnanılmaz bir bereket var yani. Bu sene zaten o sene olarak söyledik biz. Bu sene inanılmaz bir balıkçılık var. Özellikle palamut yönünden. Bu sene palamut vatandaşın da bizim de yüzümüzü güldürüyor ve güldürmeye devam edecek inşallah. Ya bol, bu sene vatandaş bol bol palamut yiyecek. Gördüğünüz gibi palamutlara bakın. Yarım kilodan fazla. Şöyle göstereyim ben size. Bakın yarım kilodan fazla geliyor. 150 lira tane. Dün bu balık 250 liraydı. Bugün 150 lira vatandaş da tabii ki yani bu balık bol geldiği zaman aşağı iner.
Bir günde 100 lira.
Az geldiği zaman yukarı çıkar. Dün mesela gece 12'den sonra yasak bittiği için az balık gelmişti, para yaptı. Bugün de balık yani 24 saat geçtikten sonra balık rolantiye girdi. Denize çıkan reisler balığı İstanbul'a göndermeye başladı. Bu sefer de tezgahlara halde fiyatlar da inmeye başladı.
Evet. Levrek'te peki, çuprada, diğer balıklara da bakalım.
Bakın şimdi levrek çupra zaten sınıf olarak her zaman olan balıktır. 365 gün tezgahlarda bulunan balıktır. Ama 100 lira, ama 150 lira. Genellikle bakın bu porsiyon çupra diye tabir ettiğimiz balıklar 300 gramla 400 gram arasında balıklar 100 lira tane satıyoruz. 120, 130 lira ama vatandaşa 100 liradan satıyoruz.
Çoğu insan palamutu sevmiyor. Beyaz etli balık seviyor. Yani çoğu insan da palamutu seviyor, onu sevmiyor. Herkese göre, her vatandaşa göre tezgahımızda balık var.
Her bütçeye göre balık var diyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Peki vazgeçilmez hamsi de durum nasıl?
Tezgahların, vatandaşın olmazsa olmazı hamsidir. Hamsi dün hiç yoktu. Dün halde yerinde 350-400 lira kilo yaptı. Tezgahları alamadık. Ama bugün bol geldi. O da denizde dedim ya işte, denizde bereket geldi. Reisler çıktı. 24 saat geçti. O da tezgaha düştü. 200 lira kilosu. Yani %50'lik bir düşüş var şu an fiyat olarak. Ha yarınki diğer günlerde hamsiye ne olur bilemeyiz. Ama şimdi denize bunun canavarı var. Dişli balığı. Palamut. Palamut bununla besleniyor. Eğer palamut buna saldırırsa, bunu yok ederse yarın öbür gün hamsi 250'ye de olabilir. Ama belki de üçü bir arada gelecek. Çinekop, lüfer, palamut. Belki üçü bir arada gelecek ve bol bol ucuz ucuz satacağız.
Evet, bu yıl vatandaş balığa doyacak.
Evet, o sene, bu sene, bu sene palamut senesi.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Karaköy'de balıkçıların da ifade ettiği gibi o sene bu sene diyorlar ve vatandaşın balığa doyacağını söylüyorlar. Öyle ki dün 250 liraya satılan palamutun tanesi denize açılan balıkçı teknelerinin geri dönmesiyle birlikte bir günde 100 lira indirime girerek 150 liraya kadar düşmüş durumda ve bu bolluğunda, bereketinde ilerleyen günlerde de devam edeceğini ifade ediyorlar. Karaköy'den aktaracaklarımız bu kadardı diyerek sözü tekrardan merkeze bırakmak istiyorum.